mesajların son derece güçlü, etkili olduğunu görüyoruz. Zira bu akil insanlar içerisinde olan tüm arkadaşlarımızın hepsinin bu toplumda bir karşılığı var. Ama ne C H P'nin ne M H P'nin bu hakaretleri yapanlarının aslında bu toplumda ciddi bir karşılığı da yok. Zaten bunları çıldırtan da o. Daha önce de ifade ettim. Akil İnsanlar Heyeti çok farklı dünya görüşlerinden, çok farklı ideolojilerden, farklı inanç gruplarından olan altmış üç arkadaşımızdan teşekkül etti. Bu altmış üç arkadaşımız dokuzarlı gruplar halinde yedi coğrafi bölgemizde çeşitli etkinlikler yapıyorlar. Program onlara ait. Biz kendilerine herhangi bir program filan telkin etmedik. Programınızı kendiniz yapacaksınız. Yol haritanız, kimlerle görüşeceksiniz, istediğiniz gibi görüşebilirsiniz. Herhangi bir bu noktada şöyle yapın, böyle yapın, bunu biz demiyoruz. Size inanıyoruz, size güveniyoruz. Çünkü bu konuda sizin derdinizin olduğunu biliyoruz. Ve şu ana kadar da bunu başarıyla yürütüyorlar. Her bölgemizde vatandaşımız her yönüyle birbirinden farklı bu dokuz kişiyi bir arada görünce, ortak bir gaye etrafında kenetlenmiş görünce umudu artıyor, heyecanı artıyor, çözüme yönelik inancı daha da artıyor. Bu kenetlenmeyi, bu birlikteliği hazmedemeyenler, bu birlik ve kardeşlik fotoğrafını sindiremeyenler çeşitli provokatif eylemlere girişebiliyorlar. Milletin umudu, milletin inancı bütün bu kışkırtmaları Allah'ın izniyle ezip geçecektir. Nitekim olumsuz hadiselerin son derece cüzi ve marjinal olduğunu görüyoruz. Süreç ilerledikçe, somut neticeler alındıkça, sevindirici haberler geldikçe göreceksiniz. C H P'de, M H P'de, o marjinal örgütler de yalnız kalacak, tarih karşısında mahcup olacaklardır. Burada şu hususu özellikle ifade etmek durumundayım. Akil İnsanlar Heyeti çözüm sürecindeki unsurlardan sadece bir tanesidir. Hepsi değildir. Bazılarının kenara çekilip ellerini kollarını bağlayıp bakalım ne yapacaklar havasında kibirle süreci sadece izlemekle yetindiklerine şahit oluyoruz. Bu mesele sadece AK Parti'nin, sadece Akil İnsanlar Heyeti'nin meselesi değil, yetmiş altı milyonun topyekün meselesidir. Çözümün bir parçası olmayan, takdir edersiniz ki sorunun parçasıdır.
Çözüm isteyen herkesten bugün bir kez daha ellerini, dillerini, eğer bunlar mümkün değilse yüreklerini bu sürece koymalarını rica ediyorum. Böyle hayati bir meselede hayır konuşmayacak olanların en azından susmak suretiyle, sükût suretiyle sürece katkı vermelerini rica ediyorum. Bu arada AK Parti olarak biz de bütün kademelerimizle sahada yoğun bir gayret içindeyiz. Bakanlarımız, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, onların eşleriyle birlikte bölge bölge umudu yeşertmenin tatlı gayreti içindeyiz. Belediye başkanlarımız, il, ilçe teşkilatlarımız aynı şekilde milletimizle kucaklaşmış şekilde sürece katkı sağlıyorlar. Şimdi bakın, bu sürece muhalefet partilerinin de dahil olması için en başından itibaren çok samimi bir yaklaşım içinde olduk. Partileri ziyaret etmek istedik. Kapılar yüzümüze kapandı. Sonra C H P bizi ziyaret etmek istedi. Diğer partiler randevu vermezken biz randevu verdik. Genel merkezimizde ağırladık. Arkadaşlarımızı görevlendirme kararı aldık. Ardından meclis başkanımızın devreye girmesiyle bizden birer kişi talep edildi. Biz Beşir Atalay Bey'i görevlendirdik. Onların görevlendireceği isimle çalışmasını istedik. Maalesef bunlar da sonuçsuz kaldı. En son Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulması için girişimlere başladık. Dikkatinizi çekiyorum. Aziz milletimizin de dikkatlerini buraya özellikle çekmek istiyorum. Mecliste çözüm süreciyle ilgili bir araştırma komisyonu kurulması için aslında bizden önce C H P'nin vermiş olduğu bir önerge var. Ve biz bu arada ayrıca bir adım attık. Çözüm sürecini değerlendirme komisyonu ile ilgili bizim de bir adımımız daha sonra oldu. C H P milletvekillerine zorla daha sonra imzalarını geri çektirmiş olsalar da o önerge bizzat C H P'nin verdiği önergedir ve kayıtlarda da zaten mevcuttur. Bu var. Yani bunu bir yere gömmek, kaybetmek mümkün değil. Çünkü artık bu kayıtlara girdi. C H P bu konuda samimiyetsizliğini tekrar sergilemiştir. C H P Genel Başkanı'nın çark etme politikasını bu olayla birlikte artık yasamaya da taşıdığını görüyoruz. Gelin araştırma komisyonu kuralım diyorlar. Biz tamam kuralım dediğimizde mızıkçılık yapıp misketlerini alıp oyunu bozan mızıkçı çocuklar gibi biz oynamıyoruz deyip kenara çekiliyorlar. Yaptıkları bu.
Bununla da yetinmiyorlar. Kürsüyü işgal etmek, şiddet kullanmak, en ağır hakaretler sarf etmek gibi meclise hiç yakışmayan ama C H P'nin üzerine tam da oturan bir tavır sergiliyorlar. Ey C H P, ya siz hani çözümden yanaydınız? Hani çözmek istiyordunuz? Hani araştırma komisyonu kurulsun istiyordunuz? Ne oldu? Niye vazgeçtiniz? Niye kaçtınız? Niye çark ettiniz? C H P millete bunun hesabını vermek, bunun izahını yapmak zorundadır. C H P bu son çarkıyla çözüm konusunda en küçük bir samimiyet taşımadığını tekrar göstermiştir. Allah C H P'yi bu zihin bulanıklığından kurtarsın diye dua ediyor. C H P seçmenine de gerçekten samimiyetle sabır temenni ediyorum. Değerli milletvekili arkadaşlarım, çok değerli misafirler, çözüm süreci başladığı andan itibaren üzerinde hassasiyetle durduğumuz, her fırsatta da bu hassasiyetimizi tekrar tekrar ifade ettiğimiz bir konu var. Bu süreçte şehitlerimizin hatırasına asla gölge düşürmeyeceğiz. Bu süreçte şehit yakınlarımızın, gazilerimizin başını asla öne eğdirmeyeceğiz. Şehitlerimizin nasıl ki bizim istikbal yolunda kutup yıldızlarımızsa o şehitlerimiz, onların bizlere aileleri de emanetidir.